Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi beraber yukarı çıkıyoruz çünkü deneme alacağız. Bugün kendime bir deneme yapacağım. Günlerden Perşembe bu arada 12 Mart. İstiklal Marşı'nın kabulü hatta tören vardı. Neden deneme yapacaksın derseniz, bu arada bir TYT denemesi olacak aslında ama oturup böyle bir 135 dakika boyunca deneme çözesim yok. Açıkçası o enerjide değilim yani. Tüm gün okula gittikten sonra hiçbir zaman öyle bir enerjide olmuyorum. O yüzden uğraşamam mümkün değil. Ders ders ayrı ayrı yapacağım hepsini. Bir fen, bir sosyal, bir matematik, bir Türkçe. Aslında toplam yine aynı şey olacak ama dediğim gibi bir 135 dakika bunu yapma ihtimalim şu an yok. Şimdi bir tane, neden bu arada bunu yapıyorsun derseniz kaç yaptığımı görmek istiyorum. Yarın TÖDER var. TÖDER'e gireceğim. Türkçeyi çöz kazandan aldım. Şöyle. Bu koparılıyor mu? Ya ders ders olunca genelde koparılmıyor ama ben yine yırtarım, bu burada kalsın. Sonra ne var? Sosyal, yine şöyle çöz kazanın bu. Bunu da yırtarım. <laughs> Koydum oraya. Çöz kazanın feni. Bundan da şu an ben yırtacağım hepsini, böyle bir kenara ayırayım da ben. Sonra da bir de Türkçe yapacağız. Yo, Türkçe aldık mı? Evet, Türkçe, sosyal, fen. Hem matematik alıyorum. Tamam. Bu da matematiğimiz. Bu kadar. Şimdi büyük ihtimal böyle fen sosyal gibi hani biraz daha böyle kısa 20 soruluk en azından şeylerle başlarım. Akşama doğru da matematikle Türkçeyi yaparız. Bakalım. Sonuçlarını da ben size söylerim ya. Genelde böyle şeylerden çekinmiyorum söylemeye. Kötü de olabilir, iyi de olabilir. Hep iyi olmak zorunda değil. Hep kötü de olmayacak. Değişecek yani bunlar, böyle değişken şeyler, çok da takılmamak lazım. Neyse o zaman ben şimdi bunları ineyim, alayım, aşağı ineyim. Işığımı falan da takayım. Sonrasında bakın böyle yırttım. Bu Türkçe işte. Sonra bakayım. Of ya, Türkçe çok uzun ya. Burada sosyal bilimler var. Bu zaten ilk sayfa mı neydi? Çok bir şey değil. Evet. Burada matematiğimiz var. En arkada da fen var işte. Gösteremiyorum be. <laughs> Böyle neyse. Ben şimdi fen ve sosyali çözeceğim. Saat şu an 6 falan bu arada. Ama bir yüzümü göstereyim, böyle konuşmak kötü.
Gayipten ses geliyormuş gibi konuşmayı sevmiyorum. <laughs> O yüzden böyle söylemek istedim. Şimdi ben dediğim gibi fen ve sosyali çözeceğim ama hızlandırılmış video çekmeyeceğim. Çünkü o biraz benim böyle dikkatimi dağıtan bir unsur oluyor. Deneme olduğu için de dağılmasını pek istemiyorum. Ama sosyal bitince hemen mesela açarım. Hatta beraber kontrol edebiliriz. Çünkü böyle kitapları da teker teker getirdim. Cevap anahtarlarını koparmadım, kaybederim falan diye. Ayrıca süre tutmayı düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Çünkü zaten ben genel olarak sürede sıkıntı yaşamıyorum. Benim sıkıntım <laughs> sorularla oluyor. O yüzden şimdi onu yapmayacağım. De ayrı ayrı yapacağım için de o çok külfet yani o. O yüzden yapmayacağım. Sosyalle başlıyorum. Hepimize kolay gelsin.
Buradan <laughs> bakıyorum bu arada. C, D, B, C, D'ymiş. Bu B, 8, A, D, E, B, A, A yok. 11'den de yanlış yapmışım. B, D, B, A. Hayatımda ilk defa felsefe yapayım dedim. Omuzda bir tane doğru çıkmış. Bari 15'te doğru olsun hatırıma. E, E, C, B, A. A doğru. E, C, B'ymiş. A, 20 ne? Denizli. Bir netimi hesaplayayım geliyorum. <laughs> Bize de kapıda çaldı.
12,5 net yapmışım. Benim için sosyal için çok iyi. <laughs> Yani normalde yapmıyorum bu kadar. Ayrıca süre tutmadım, yani bir sayaç ayarlamadım ama ne kadar sürede çözeceğim diye bir kronometre yaptım. Ve tam olarak 7 dakika 8 saniyede çözmüşüm. Bu da bence iyi. Bunun sonucundan memnunum. Umarım böyle gider. Şimdi bir de fen çözeceğim. Kaldırıyorum şimdi bunu kenara. Fenle devam ediyorum. Bakalım topladığımızda eğer bir TYT olsaydım kaç netim olmuş olacaktı. Dostlar, feni bitirdim. 8 dakika tam şuraya yazdım yine. 8 dakika 57 saniyede çözmüşüm. Ve bunu kontrol ederken çekmedim artık, yani bakarsınız sürekli tik atma mevzusu diye. Kontrol ettim. Çok komik bir şekilde sosyalim 12,5 iken fenim 12 geldi. Yani sayısalcıyım ben. <laughs> Bunu söylemek isterim. Çok belli olmuyor çünkü şu an. Neyse, şu andan 24,5 netimiz var. Ben ortalama netimin 60'a çıkacağını düşünüyorum şu an, bilmiyorum. Ama yorulmadım, o yüzden Türkçeyi çözeceğim. Matematiği yine en sona bırakıyorum. Çünkü matematikten korkuyorum. Ama Türkçeyi zaten genel olarak hani çok kötü yapmadığım için, ama çöz kazanın da Türkçesi zor şimdi. Ben gene büyük konuşmayayım. 30 yaparsam iyi yani. Türkçe yapıyorum. Onu da kaç dakikada çözdüm yine söylerim. Kronometreyle falan yaparım ama bu sonuçta bir 40 dakika falan süreceği için hiç yoktan. O yüzden biraz uzun bir süre sonra artık görüşeceğiz. Görüşmek üzere. Bu arada ben birazdan şey yapacağım. Bu denemeler çözümlü ya. Bunların şeyini yapamadığım sorularımı boş bıraktım. Sosyal dahil atlamayacağım. Nasıl yapıldıklarını öğreneceğim. O zaman Türkçe'ye başlıyorum. Ben Türkçe denememi bitirdim ve Türkçe denemesi çözerken okullarımız tatil edildi. Çok ani bir bilgi oldu. Geçen gün de aslında gündemde olmadığını söylemişlerdi. Büyük ihtimal hafta içinden kargaşa çıkmasın diye öyle söylediler. Bugün haftaya bir hafta böyle işte tatil edilmiş. Sonrası için de 23 Mart, yani bir sonraki haftasında da uzaktan eğitime başlayacakmışız. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Yani YouTube videosu gibi video mu çekilecek yoksa görüntülü mü görüşülecek? Görüntülü görüşülmesi bence olanaksız. Çünkü çok kişi sonuçta sınıfta, yani bilmiyorum nasıl olacağını.
Hiçbir bilgim yok. Daha öyle detaylı bir açıklama da yok zaten. Sadece işte böyle bir şey biliyoruz. Nisan tatili olacak mı? Bu tatil sadece 2 hafta mı sürecek yoksa ilerisi var mı? Yani gerçekten hiçbir bilgimiz yok. Sadece önümüzdeki 2 hafta okula gitmediğimizi biliyoruz. Ben büyük ihtimal bu arada her gün video atacağım. <laughs> Çünkü full evdeyiz ve çok sıkıcı olacak hepimiz için. Yani çünkü gezmemiz de olanaksız. Zaten tedbir için yapılan bir şeyde bir de ekstra zorlayıp dışarı çıkmak çok saçma. O yüzden bu 2 hafta içinde hepimiz evde oluyor olacağız. O yüzden her gün video atacağımı düşünüyorum. Hem ben sıkılmam hem siz sıkılmazsınız. Çok dikkat edin kendinize. Gerçekten dışarıya çıktıysanız da elinizi yüzünüzü güzelce yıkayın. 4 saat içinde aktifleşiyormuş. Hemen aktifleşmiyormuş. Yani vücudunuzu alsanız bile elinizi bol yıkadığınızda, burnunuzu tamamen su çekerek temizlediğinizde ve bol su içtiğinizde virüsün aktifleşmesini önleyebilirsiniz. Yani vücudunuzu alsanız dahi hasta olmayabilirsiniz. Çünkü çok su içtiğinizde mideye gönderiyorsunuz ve hidroklorik asit virüsü öldürüyor. O yüzden bol su içip mideye indirmek de önemli. Haricinde dediğim gibi işte burundaysa burnu temizlemek falan çok önemli. Gerçekten çok dikkat edin kendinize. Çok seviyorum sizi. Öyle stresli, gergin ama çok da abartılmaması gerek. Yani bütün önlemler alındıktan sonra artık çok da telaşlanılmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu arada netimi de söyleyeyim size. Türkçe, ya şu an karıştı burası ama 34 net yaptım. 26 dakikada çözdüm. Rekor bir süre bu benim için. Daha önce hiç böyle olmadı. Dediğim gibi 34 tane de netim var. Şu an hala çok yorulmadım. O yüzden matematiği de yapacağım. Matematiğime en az bir saati var zaten. O yüzden bayağı bir süre sonra görüşüyor olacağız. Tekrar söylüyorum, hepinizi çok seviyorum. Çok dikkat ediyorsunuz kendinize. Ben şimdi bunu çözüyorum. Dostlarım, yanlış bir şey olduğunu düşünüyorum bu hesapta. <laughs> Yani bilmiyorum. Benim çok büyük hedefim yani böyle bir ilk son pardon 2 aydır falan 70'i görmek. Bugün günümde miydim? Bu arada sonrasında toplam hepsini kaç dakikada çözdüğüme baktım ve daha 20 dakikam vardı. 20 dakikada erken bitirdim. 83-75 yaptım ve yani bu zamana kadar yaptığım en yüksek şey 68. Bilmiyorum. İnanasım gelmiyor. Yanlış hesapladım mı diye 2 kez hesapladım. <laughs> Olamazdı çünkü yani bilmiyorum. Nasıl ya gerçekten? Neden hepsini birlikte yapınca olmuyor peki, böyle ayrı ayrı böyle oldu? Bilmiyorum. Bu arada yarın Töder'e gidip gitmeyeceğimi de bilmiyorum. Arkadaşlarımla konuşacağım. Neyse öyle. Gitmezsem de bu tatil içinde zaten bol bol deneme yapıyor olurum. Motivasyonum yerine geldi ama. Çok mutluyum. Şimdi güle oynaya yapamadığım soruları dinleyeceğim. Neyse o zaman şimdi bir ara veriyorum. Sonrasında görüşürüz.
Selam herkese. Bugün günlerden kaç acaba? 13, evet 13 Mart. Cuma günü ben okula gitmedim. Yani arkadaşlarımla konuştum. Çoğu kişi gitmiyordu. O yüzden ben de gitmedim. TÖDER'e de girmemiş oldum. Yani zaten başka da işim yoktu bugün, TÖDER'e girecektim. Ama olmadı işte dediğim gibi. Neyse. Şimdi saat 10 gibi uyandım ben. İşte kahvaltımı ettim, biraz yattım falan derken şu an saat 12. 2'de kalkacağım. Yani 2 saatim var. 2 saat çalışacağım. Sonrasında da 2'de kalkıp 2.30 gibi evden çıkmam lazım. Çünkü hastaneye gideceğim. MR çektirmiştim hatırlıyorsanız. Onun sonuçları için gideceğim. İşte randevum var saat 4'te. Aslında şu durumdayken hastaneye gitmek çok tehlikeli ve hiç kendimi rahat hissetmiyorum bu konuda. Ama işte maske falan takıp gideceğiz çünkü mecburum yani bunu öğrenmeye de çünkü. Hem ondan korkuyorum hem MR'ın sonucundan da korkuyorum. Bilmiyorum, bugün gergin bir gün. O yüzden şimdilik en azından yola kadar bunu düşünmek istemiyorum. O yüzden derse başlayacağım. Bu arada bu 2 haftalık tatil için, yani son haftası tam tatil gibi olmayacakmış ama sonuçta evdeyiz yani o kadar yorulmamış olacağız. Bu 2 haftalık tatil için bir program çıkaracağım. Ama programı size göstermeyi düşünmüyorum. Çünkü her gün video atma planım olduğu için yani normal 15 tatil gibi düşünelim. Yani ben yapmaya çalışıyorum ya her gün bir video gibi 15 tatilde. Bu da öyle hani bir şey olacağı için bir daha programı göstermeye gerek yok. Zaten gün gün göreceksiniz ama istiyor musunuz? Bu çok önemli. Yani her gün video istiyorsanız aşağıya bana mutlaka belirtin. Şimdi ne yapacaksın derseniz ben bu tatilde herhalde proje kitaplarımı bitiririm diye düşünüyorum. Yani bitirmeliyim diye düşünüyorum daha doğrusu. Çöz Kazan'ın dil bilgisi var. Bundan en son cümle türlerini bitirmiştim galiba. Evet. Şimdi ses bilgisine geçtim. Ses bilgisine bakalım kaç testi var? 2. 3 testi varmış. Ben şimdi 2 tanesini çözeceğim. Günde 2 tane çözsem bu yetişiyor galiba. Çok emin değilim. Sonra da matematik, yani eşitsizlik çözmeye devam edeceğim. Şu kitabın eşitsizlik sistemlerini bitireceğim. Öyle. O zaman ben şimdi başlayayım. Sonrasında tekrar görüşürüz. Bu eşitsizlik sistemlerinden başlayıp böyle full çözdüm bakın.
Ama canım çıktı. Birazdan size kaç soru olduğunu falan da söyleyeceğim. Bir de buralar yetmedi bana. Yani bakın hale bakın. Rezillikten başka bir şey değil. Bakın. Yani sinirlerim çok bozuk.
Ve toplam eşitsizliklerden 73 tane soru çözmüş oldum. Aslında bu kadar çözmezdim. Kendimi çok iteledim. Çünkü kitap bitiyordu ve bitti artık. Yeter yani, kurtulduk bundan. Bir de 12 soru Türkçe çözdüm. 2 test çözemedim. Bir test dayanabildim ona sadece. Toplam 85 tane soru çözmüş oldum. Şu an saat 1.30 falan. Yarım saatlik için yani bir derse başlamayacağım. Zaten çünkü 2'de hazırlanacağım. 2.30'da çıkacağım dediğim gibi. Geri geldiğimde de büyük ihtimal özel dersim olacak. Şu an emin değilim ama olacak yani yüksek ihtimalle. Bu arada yanlış anlaşılacak. Hiçbir şey açıklamadan konuşuyorum. Özel ders almaya başlamadım. Özel ders veriyorum. LGS'ye hazırlanan bir çocuk var. Ona özel ders veriyorum. Yapamadığı soruları getiriyor. Beraber yapıyoruz yani. Haftanın böyle 3 günü falan birer saat çalışıyoruz. Bugün de gelecek galiba. Öyle biliyorum. Ama haberleşeceğiz yine. O falan da olacağı için akşam biraz geç başlarım çalışmaya. Geç dediğim 8-9'da falan başlarım. Öyle. <clears throat> O zaman ben şimdi gideyim hazırlanayım. Sonrasında akşam görüşürüz. Selamlar. Şu an akşam oldu baya. Ben hastaneye gittim geldim. Top gibiyim. Gerçekten şu an çok mutluyum. Yani ağzından hocanın, o doktorun yani, hiçbir sorun yok dediği an böyle bir ah dedim yani. Gerçekten çok çok iyi bir andı. <laughs> Hayatımda böyle sayılı inanılmaz mutlu olduğum anlardan biriydi. Uykusuzluktan, stresten, kafeinden vesaire olabiliyor zaten bunlar. Büyük ihtimal ondan oluyormuş. Öyle yani. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi özel dersi yarına aldık. Çünkü ben hastaneden bir tık geç geldim. O yüzden onu yarın yapacağız. Şimdi benim böyle yemeğe kadar bir boşluğum var. Bir saat falan. Şimdi şey yapmayı düşündüm. Dünkü denemenin cevaplarına bakacağım. Yapamadığım soruların. Nereden bakacağımı söyleyeyim. Bu Çöz Kazan yayınlarının denemesi çözümlü. Çözkazan.com'dan bakabiliyoruz. Orada hepsinin çözümleri var. Ben de şimdi o siteden hepsini teker teker izleyeceğim. Biraz da sobamı açtım. Aslında bugün hava soğuk değil ama benim böyle bir elim ayağım bir üşüyor. Çok azıcık ısıtacağım. Bir süre sonra kapatacağım zaten. Dediğim gibi yani şimdi bunları dinliyorum. Hızlandırmış çekemem o yüzden. Haber vermek istedim yani sadece. O zaman sonrasında görüşürüz.
Ben sorularımı da dinledim. Artık bugünlük kapatıyorum günü. Biraz da kitap okurum. Daha fazla ders çalışacağımı düşünmüyorum. O zaman videoyu kapatıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdaki kırmızı butondan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Instagram'dan da sordum her güne video olayını. Bunun altına da yani bu videonun altına da yorum yapmayı unutmayın. Ona göre elimden geldiği kadar her gün atmaya çalışacağım. O zaman görüşürüz.